Merhabalar. Bacak ağrısının on bir farklı sebebinden bahsedelim. İlki laktik asidozdur. Bu da ne böyle? Pekala, çok detaya girmeden açıklayacak olursak, bu bacaklarınızda çok fazla laktik asit biriktiği bir durumdur. Bu hatalı beslenmeden kaynaklanır. Çok fazla karbonhidrat ve şeker tüketirseniz ciddi bir şekilde B bir vitamini eksikliğiniz olur. Dolayısıyla bu durumda asidik ortam ve oksijen eksikliği yani hipoksi kombinasyonu oluşur. Bacaklarınız çok ama çok huzursuz olur. Özellikle geceleri bacaklarınızda çok rahatsızlık hissedersiniz. Bu durumu birkaç yıl ben de yaşadım. Kelimenin tam anlamıyla gecenin bir yarısı uyanıyor ve enerji dolu oldukları için bacaklarıma vurmak zorunda kalıyordum. Bu fazla enerjiyi atabilmek için gecenin o saatinde koşuya çıkmak zorunda kalıyordum. Bacaklarımdaki huzursuzluk uyumama izin vermezdi. Muhtemelen bir yıldan fazla bir süre boyunca her gece bir bardak Ben ve Jerry's marka dondurma yemem ve buna ilave olarak miktarını tam bilmediğim fazla karbonhidrat tüketiminin bu duruma neden olduğunu bilmiyordum. Ne kadar çok karbonhidrat ve şeker yerseniz o kadar çok B bir vitaminini metabolize etmeniz gerekir. Ana sebep budur. Buna neden olan B bir vitamini eksikliğidir. Çünkü bazı beslenme şekilleri çok fazla karbonhidrat içerir. iki numara sinir sıkışmasıdır. Şahsen bir kayropraktik uzmanı olarak bu konuyla çok ilgiliyim. Siyatik sinir ağrınız olabilir. Sadece bir tarafınızda sıkışmış olan sinir kötü olabilir ve ağrısı bacağın aşağısına kadar etki edebilir. Bunun siyatik bir sinir olması gerekmez. Başka bir tür sinir de olabilir. Siyatik sinirin çok büyük bir sinir olduğunu bilmelisiniz. Baş parmağınızın genişliğindedir ve bacağınızın arkasından ayağınıza kadar uzanmaktadır. Eğer bir tür sıkışma şikayetiniz varsa bu ister artrit, ister yanlış yerleşmiş bir kemik veya bir disk şikayeti olsun, bu bacak ağrısına sebep olabilecek ve kontrol ettirmek için profesyonel bir kayropraktik uzmanına gitmenizi gerektirecek nedenlerden biri olabilir. Kanalımda siyatik sinirle ilgili bir videom var. Siyatik ile ilgili anahtar çözüm beli kıvrık tutmaktır. Bu nedenle otururken belinizdeki eğriyi içe dönük tutmak için küçük bir yastığa ihtiyacınız olacaktır. Çünkü bu eğriyi kaybettiğinizde daha fazla baskı almaya başlarsınız. Bu bölgedeki sinirleri sıkıştırabilir. Tabii ki artrit şikayetinizle eğer çok fazla omega altı yağ asidi, soya yağı, mısır yağı, kanola yağı, rafine karbonhidratlar ve bu tür şeyler tüketiyorsanız sürekli iltihaplanma problemi yaşarsınız. Bu durumda hiçbir tedavi sinir sıkışmasını önleyemeyecektir. üç numara atar damarlarınızda ve bacaklarınızda bir tıkanıklık oluşumudur. Bu tıkanıklık veya blokajın şekillerinden birine aralıklı topallama denir. Aralıklı kelimesi rahatsızlığın belirli zaman aralıklarında oluştuğu anlamına gelir. Diyelim ki egzersiz yapmaya başladınız ve bacaklarınız uyuşmaya, üşümeye veya güçsüzleşmeye başladı. Bu durum damarlardaki tıkanıklıktan kaynaklanabilir. Buna aralıklı topallama denir. Ayrıca bacaklarınızdaki kan dolaşımı, bacaklarınızdaki kılların döküldüğü ve cildinizin ve bacaklarınızın parlaklaştığı noktaya kadar azalabilir.
Ancak aktivite halinde genellikle bu durum daha kötü hale gelir. Özellikle de bir tepeye çıkıyorsanız bacaklarınızda hareket etmek için gereken oksijen olmayacaktır. Yani çok hızlı bir koşucu olamazsınız. Dördüncüsü, büyüme ağrılarının nedeni olan D vitamini eksikliğidir. Birçok genç büyüme ağrılarından şikayetçidir, değil mi? Aslında bunun büyümeyle gerçekten bir ilgisi yoktur. Bunun D vitamini ile bir ilgisi vardır. Bu kişilere çok az D vitamini verildiğinde bu ağrı tamamen kaybolacaktır. Bu ağrıyı genellikle geceleri, yani gecenin ortasında birkaç saatliğine hissederler ve sonra daha da kötüleşir ve baldırlarında veya dörtlü kemiklerde kramp şeklinde olabilir. D vitamini belinizdeki iltihaplanmayı ve ağrıyı önlemede gerçekten oldukça önemlidir. Bu nedenle D vitamini eksikliğiniz varsa yürüme yeteneğinizi etkileyebilecek pelvik problemlerin yanı sıra birçok bel probleminiz olabilir. Hatta bebeklik sırasında eksiklik yaşanmışsa bu omurga bozukluklarına neden olabilir. Omurga eğrilerini etkileyebilir ve skolyoza neden olabilir. Bu da kaslar kemiklere bağlı olduğu için çeşitli hareket problemlerine yol açabilir. Bence çoğu insan bunun sadece bacak ağrısı olmadığı, bacak ağrısı ile birlikte bel ağrısının birleşimi olduğu ve bunun ne kadar yaygın olduğunun farkında değildir. Bu söylediklerim size karmaşık geliyor olabilir. Eğer bacak ağrısı çekiyorsanız doktor kontrolünde yaklaşık kırk bin I U D vitamini takviyesi almayı denemeye başlayın ve muhtemelen bir gün içinde bacak ağrınızın büyük ölçüde azaldığını gözlemleyebilirsiniz. beş numara diyabet. Peki diyabet neden bacak ağrısı oluşturur? Periferik nöropati denen bir durum vardır. Bu kan damarlarının ve kılcal damarların bileşenlerinin hasar görmesinden ve ayaklarınızdaki sinirleri yeterli besleyememelerinden kaynaklanan bir sinir hasarıdır. Ayaklarınızda veya bacaklarınızda ağrı olabilir, daha sonra ellere ve kollara yayılabilir. Çevresel ağrı olarak adlandırılır. Çünkü bunlar vücudunuzun uç kısımlarıdır. Bununla ilgili bilmeniz gereken şey, tedavinin buna neden olan bir şeyin eksikliğinin giderilmesiyle sağlanmasıdır. Bu şey B bir vitamini eksikliğidir. Aslında üçüncü neden olan tıkanıklık ve atar damarlarınız için de aynı şey geçerlidir. Çünkü bir tür damar sertliği veya pıhtı veya tıkanıklığı probleminiz varsa bu genellikle çok fazla karbonhidrat tükettiğiniz içindir. Dolayısıyla bacak ağrısının birinci, üçüncü ve beşinci nedenlerinin tetikleyicisi karbonhidrat veya şeker tüketmektir. Bunun tedavisi B bir vitaminidir. Ancak onu sinirin dış kısmı olan miyelin kılıfının yağ dokusuna girebilen bir formda almalısınız. Benfotiamin denen bir şey kullanmalısınız. B bir alabilirsiniz ve ben besin mayasını tercih ediyorum.
Nihayetinde bunu düzeltmek için karbonhidratı kesmeniz gerekir. Aslında sadece B bir takviyesi kullanmak bile daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Bunun için de önerdiğim tedavi aynı tedavidir. Pekala, altı numara düz taban rahatsızlığıdır. Ayak temeliniz tüm vücudu doğru eğimle desteklemiyorsa bu dizlerinizi ve kalçalarınızı yorabilir ve ciddi bacak ağrılarına neden olabilir. Deneyim üzerine konuşuyorum. Düz tabanlarım vardı. Hayatım boyunca tabanlık kullandım. Ancak bunlar hiçbir işe yaramamıştı. Aslında işleri daha da kötüleştirdiler. Sonunda bunları bırakıp güçlendirme egzersizleri ve esneme hareketleri üzerine yoğunlaştım. Sonrasında kendimi çok rahat hissetmeye başladım. Son zamanlarda yalın ayak ayakkabısı denen bu mükemmel düz tabanlı ayakkabıları giyiyorum. Bunlar harika. Kasları güçlendirmek için ayak parmaklarınızı ve ayaklarınızı zorlarlar. Şimdiye kadar kullandığım en iyi çözüm budur. Elbette bu problem büyük olasılıkla erken yaşlarda yaşadığım D vitamini eksikliği ile ilgilidir. yedi numara sıkı piyasos veya ruh kası ve dörtlü kaslar. Ben de uzun yıllar bisiklet sürme nedeniyle bu sorunu yaşadım. Aynı hareketi tekrar tekrar yaparak dörtlü kaslarınızı güçlendirirsiniz ve böylece ayağa kalktığınızda kaslarınızda çok fazla gerginlik olur. Bu sırtınızda ve bacaklara kadar inen bir ağrıya neden olacaktır. Geldiğimiz maddeye kadar bir göz atalım. Şimdiye kadar laktik asidoz, sinir sıkışması, D vitamini düşüklüğü, diyabetten ben de kısmen etkilendim, prediyabetim vardı. Düz taban şikayetim ve gergin kaslarım vardı. Dolayısıyla tecrübelerimden faydalanarak açıklıyorum. Sekizinci madde, eski eklem rahatsızlıkları. Açıkçası bunu da yaşadım. Örneğin bir tarafınızı burktuğunuzu veya bileğinizi kırdığınızı varsayalım. Topallayacak ve diğer tarafa baskı yapacaksınız. Yani biraz farklı yürüyeceksiniz ve buna adapte olacaksınız. bir iki yıl sonra ne olacak? Bacak ağrısı, ayak bileği ağrısı, diz ağrısı veya sırt ağrısı fark edeceksiniz. Bunun nedeni yürüyüşünüzün sizi dengelemesi için buna adapte olmasıdır. Bununla ilgili çok güzel bir içerik hazırladım. Talep ederseniz en kısa sürede video halinde yayınlarız. Ayrıca bunun nasıl tersine çevrileceğini anlatan çok iyi bir videom da var. Linkini açıklamalara ekleyeceğim. Yani bu ağrılar eski sakatlıklarınızdan kaynaklanabilir. Aslında sadece kendinize sormalısınız. Hiç ayak bileği sakatlığı, ayak sakatlığı veya diz sakatlığı geçirdiniz mi? Veya kuyruk kemiğinizin üstüne düştünüz mü? Bunları nasıl düzelteceğinizi bilmiyorsanız sizi rahatsız edecek şekilde tekrar ortaya çıkabilirler. Nasıl düzelteceğinize dair bazı videoları açıklamaya ekleyeceğim. dokuz numara derin ven trombozu. D V T toplar damarlarla ilgilidir ve atar damar probleminden biraz farklıdır. Toplar damarlarda pıhtı oluşması nedeniyle oluşan bu tıkanıklık kan akışını engelleyen bir pıhtıdan kaynaklanır. Bu kesinlikle bacak ağrısına neden olacaktır. Pekala, onuncusu aşırı antrenman yapmaktır. Birçok insan olması gerekenden fazla sık egzersiz yaparlar. Bacaklarını dinlendirmez ve iyileşmesine izin vermez ve sonunda acı çekerler.
Sonra ağrıya rağmen tekrar tekrar egzersiz yaparlar ve bunun nedenini bilemezler. Eğer bu kişiler kendilerine bir hafta, hatta belki iki hafta dinlenme süresi verirse, dinlenmelerine izin verdiği için kaslarının ne kadar iyi hissettiğini fark edeceklerdir. Gerçekten rahatlayacaklardır. Tabi bu insanlar her gün egzersiz yapmaya alışmışlardır. Kas zayıflığı ve beslenme ile ilgili birkaç husus daha var. E vitamini eksikliğiniz varsa kaslarınız biraz zayıf olacaktır. Kendinizi bazen zayıf hissederseniz bunu da test etmelisiniz. Biraz E vitamini alın. Bir saat kadar bekleyin. Yürürken ve egzersiz yaptığınızda ne kadar güçlü olduğunuza bir bakın. Düşük sodyum veya tuz özellikle oruç tutarken kaslarınızın zayıflamasına neden olabilir. Bu başka bir nedendir. Şimdi düşük omega üç seviyesi ağrı süresini artıracaktır. Bu yüzden antrenman yapan kişilerin omega üç seviyesini de artırması gerekir. Bu ağrıyı azaltacak ve iyileşmeyi artıracaktır. on bir numara stenoz veya kanal darlığı. Peki bu nedir? Omurgamızda bir omuriliğe sahibiz. Stenoz rahatsızlığında omurilik için yeterli alanınız yok demektir. Bu nedenle omurilikte bir tıkanıklık oluşur. Bu da kesinlikle bacak ağrısına neden olabilir. Bu omurganın etrafındaki bağların çok kalın olmasından ve artritten ya da eklemlerin hemen yanındaki bir çıkıntıdan kaynaklanabilir. Ya da sadece alanın rahatlamasına izin vermeyen bir iltihaptan da kaynaklanabilir. Dolayısıyla bu durumda ilk önce alt sırtınızdaki eğriyi geri kazanmaya çalışmanızı şiddetle tavsiye ederim ve bunun videolarını aşağıya ekleyeceğim. Rafine karbonhidratları ve şekeri tüketmeyi bırakın ve daha fazla kalsiyumun atılmasına yardımcı olması için K iki vitamini gibi şeyler tüketin. Her şeyi denediyseniz ve hiçbiri işe yaramadıysa annemin yaptırdığı ve gerçekten çok etkili olabilen minimal invaziv cerrahi olarak adlandırılan bir işlem vardır. O da kalınlaşmış bağları kesmek ve bu küçük osteofitleri yani kemik supurlarını ve çıkıntıları çıkarmaktır. Demek istediğim, bu işlemi uygularken vücuda çok küçük deliklerden girerler ve sonra bunu bir bandajla kapatırlar. Yani bu klasik cerrahi işlemi uyguladıkları büyük bir laminektomi operasyonu gibi değildir. Ameliyat geçirdiğinizde ameliyattan sonraki doku hasarı bazen ameliyattan önceki hasarlı dokudan daha kötü olabilir. Bu yüzden bu prosedürü aşağıya yazacağım. Yine de bazı insanların ameliyat olması gereken durumlar da oluşabilir. Pekala, bundan sonra izlemenizi tavsiye edeceğim video bel ağrısının hemen tedavi edilmesiyle ilgilidir. Buraya ekledim. Buradan ulaşabilirsiniz.